MagVibes'tasınız. Kızılcık Şerbeti yine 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 bir sahnesiyle sosyal medyanın gündemine oturdu. Bu sahne Seçil Erzan ve Fatih Terim davasıyla alakalı. Hazırsanız başlayalım. Her bölümünde sahneleriyle gündem olan dizide şimdi ise bu az önce söylediğim konu ele alındı. Cuma akşamı yayınlanmıştı ve bu bölümünde gizli fon göndermesiyle izleyicilere belli mesajlar verildi ve dizideki sahne Twitter'da gündem oldu. Daha önce de hatırlarsınız Dilan Polat ve Engin Polat çifti göndermesi yapmıştı Kızılcık Şerbeti. Geçtiğimiz akşam da gündemdeki gizli fon olayıyla alakalı izleyiciye bir gönderme yaptılar. Yayınlandığı günden bu yana da hani seküler ve muhafazakar yaşam tarzlarını işliyor biliyorsunuz. Zaten gündemden düşmüyor bu dizi ve son bölümlerde de güncel olaylara ağırlık veriyorlar. En son güzellik merkezi teması yayınlanmıştı Dilan ve Engin Polat çifti özelinde ki bu kara para aklama olayına değinmişlerdi. Bu da çok konuşulmuştu sosyal medyada. Geçtiğimiz akşam da yüksek karlı fon vaadiyle aralarında tanınmış isimlerin de olduğu çok sayıda kişiyi dolandırmakla suçlanan bankacı Seçil Erzan'ın davasına değinildi. Dizide son bölümlerde giren iş insanı bir Ertuğrul karakterimiz var. Kendisini bir bankanın aradığını ve gizli fon teklifinde bulunduğunu anlatıyor dizide. Ertuğrul'un bankanın yüksek kar vaadinden söz ettiği anlarsa dizide seyirciyle buluştu. Bu dizinin hani sürekli güncel konulara değiniyor olması da bir hayli ilginç. Dediğim gibi her sahnesiyle gündem oluyor. Zaten herkesin takip ettiği bir dizi ve haber izleyemeyen, belki de gerçekten bu konuyla çok fazla ilgisi alakası olmayan kişilere de küçük nüanslarla bir hatırlatma yapılıyor dizide. Siz bu dizinin bu güncel olayları hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü ilk başlarda çok fazla yoktu. Son bölümlerde bunlar çok fazla sıklıkla artmaya başladı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kızılcık Şerbeti hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce dizide böyle sahneler devam etmeli mi yoksa hayır, güncel konular gündeme çok fazla değinilmeden dizi kendi akışına mı gitmeli? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. MagVibes'la kalın.